Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Songül'ün artık sonu gelsin ve yeni bölümlerde artık hapsi boylasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Halil ve Zeynep ise artık çok mutlu olsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Songül Zeynep'i kaçırdıktan sonra amacı Halil ve Zeynep'in çocuklarının olmaması ve en son Zeynep'i silahla vurduktan sonra Halil son anda Songül'ün izini bulup Zeynep'i onun elinden kurtarmayı başaracak. Ve Songül Halil'in elinden kurtulsa da Halil Songül'ü yakalayıp hapse gönderip ondan intikam alana kadar asla durmayacak. Ve Zeynep hastaneye gittiği zaman sağlığına kavuşsa bile çocuğunu kaybedecek ve Halil bunu duyduktan sonra çok üzülecek. Fakat Zeynep'in sağlığına kavuştuğunu gördükten sonra mutlu olacak. Ve bundan sonra Zeynep'in üzülmemesi için elinden geleni yapacak. Ve teyzesinin ne kadar kötü biri olduğunu bir kez daha anlayacak ve yeni bölümlerde artık Zeynep ve Halil'i güzel günler bekliyor olacak. Çünkü bu ikili bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Ve Halil artık Zeynep'in ne kadar moralinin bozuk olduğunu gördükçe onun hayalini gerçekleştirmek için yurt dışı hazırlıklarına başlayacak. Çünkü bundan sonra Zeynep'i kimsenin üzmesini istemeyecek. Ve artık Halil ve Zeynep'i güzel günler bekliyor olsa da Songül'ü bundan sonra kötü günler bekliyor olacak. Ve büyük bir ihtimalle dizimiz önümüzdeki hafta final yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı.